Yeni bir mecradan merhabalar. Dün e, terörist ilan edilen, zam şampiyonu olarak ilan edilen patates ve soğan şimdi devlet töreniyle karşılanıyor. E, patates denince e, Niğde akla gelir. Niğde Milletvekili, C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer ile birlikteyiz. Ömer Fethi Gürer aslında e, soğan patates konusunda, tarım konusunda yoğun çabaları olan bir milletvekili. Parlamentoda hükümet üzerinde bu konuda e, baskı uygulayan milletvekillerden birisi. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, geçen yıl bu pandemi dolayısıyla e, patates soğan e, depoları basılıyordu. Şimdi e, depolardan e, e, ofis malzeme, e, devlet e, malzemeler ofisi e, aracılığıyla alınıyor e, ve gittikleri yerde tören düzenleniyor ve törenle halka dağıtılıyor. Ne oldu? E, ne değişti? E, politikada ne değişti?
Evet. Öncelikle şunun altını çizmek gerekir. Adalet Kalkınma Partisi iktidarları döneminde tarımda planlama ve öngörü yok. Öyle olunca da sorunlar her yıl farklı bir üründe ortaya çıkıyor. O depoları bastıklarında çiftçi terörist ilan ettiklerinde de esasında patates depolanması olağan bir durumdu. Ancak piyasa yükselince kendi sorumluluklarını göstermemek adına çiftçi terörist ilan ettiler. Kışlık ve yazlık olmak üzere iki tür patates yetişir ve bu patatesler yetiştikten sonra kışlık patatesler depolanır. Yazlık patatesin depolanma olanağı yok, ince kabuklu olur. Geçtiğimiz yıl bu dönemde yazlık patatesin e, çıktığı süreçte fiyatlar birazcık oynayınca Mısır'dan da patates dahi ithal edilmişti. Şimdi patatesin, yazlık patatesin çıkmasına, yani bu ta, erkenci dediğimiz turfanda patatesin çıkmasına on beş yirmi gün var. Tabii bu kışlık patates de Kasım'da hasat edildi. bir liralık bir maliyeti olan patatesi tüccar altmış kuruşa alıyordu tarlada. Bunun üzerine çiftçi belki değer bulur umuduyla yine patatesini depoladı ama bu kez biraz fazla depolamak zorunda kaldı. Çünkü tüccar alım yapmadı. Öyle olunca da depoda patates daha fazla miktarda yer aldı. Bizim oraların depoları genelde evlerin bodrum katlarıdır ya da mağaralardır. Korunaklı modern depolar yoktur. Öyle durum gösterdi ki patates e, elde kalacak. Çünkü bu yılın başında patatese tüccar yirmi beş kuruş vermeye başladı. Öyle olunca vatandaşın bir kısmı bunu hayvan yemi yaptı. E, bir kısmı da yirmi beş kuruşa dahi patatesi vermek durumunda kaldı.
Biz bu konuda siyasi iktidarı sürekli uyardık. Niğde sekiz yüz otuz bin ton yıllık patates üretimi olan bir yerde patatesin başkenti. Niğde'nin yanı sıra Konya'da, Aksaray'da, Kayseri'de, Nevşehir'de patates yetiştiriliyor yakın bölgelerde. Ama yetmiş bir ilde de patates yetiştiriliyor. Böyle olunca patatesin elde kalacağı görüldü. Çünkü yurt dışına her yıl gittiği miktarda patates gönderilemedi. Bunun bir nedeni İran'ın Türkiye'ye ait pazarı daha nakliyesi düşük olunca daha uygun fiyatta göndererek kapatmasının da etkisi oldu. Yurt içinde de otel ve lokantaların bu yıl kapalı olması doğal olarak talebin düşmesini de beraberinde getirdi. Ama söylendiği gibi rekolte, yani iki bin yirmi yılı rekoltesi beş milyon iki yüz bin ton. Oysa iki bin yılında rekolte altı buçuk milyon tonu bulmuştu. Yani nüfusumuz yirmi bin da, yirmi milyon daha azken ürettiğimiz patates yaklaşık bir milyon ton daha fazlaydı. Esas olan patateste planlamanın doğru yapılmaması ve bununla ilgili modern depoların bulunmaması. Patates dondurulmuş, işlenmiş gıdaya dönüştürülebilir. Soğan da aynı şekilde. Katma değerli ürün olarak değerlendirilebilir. Depoda çürümesi seyredilmez. Adalet Kalkınma Partisi bu süreci seyretti. Daha sonra da biz sürekli çağrılarımıza bakanın yanıtı, hatta bir televizyon programında bile söyledi, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin böyle bir görevi yok dedi. Ama bıçak kemiğe dayandı. Bölgedeki çiftçi gerçekten çok mağdur durumdaydı. Ee, sonuçta nihayet bir kısım patatesin artık e, kaldığı süreçte alım için yola çıkıldı. Alım yapılan patates için de taahhütname imzalatılıyor. Yani aldıkları patatesi seçerek alıyorlar ve diyorlar ki çiftçiye.
Ben o eleştirinize geleceğim. Ee, öncelikli olarak e, şimdi yaz aylarında Şerefli Koçhisar'da e, tarlalara gittim. E, soğan e, yerinde tarlada doksan kuruştu. Şimdi e, seksen beş kuruştan alınıyor.
Evet.
Soğan için söylüyorum. Patates kaçta alınıyor?
O patates de, patates de kamyon üzeri çuvallanmış yirmi beş kiloluk çuvallarda kamyon üzeri işçilik de e, mülk, e, çiftçiye ait olmak üzere seksen beş kuruş.
Soğan kaçta alınıyor? Yani e, daha düşüğe alıyor.
Şimdi
Yani tar, tarladakinden daha düşüğe alıyor. Şimdi bu, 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 bu tespiti yapabilmek mümkün mü?
iki,
Yani bu bir e, doğru mudur?
yani maliyetinin altında fiyat alıyor ama e, çiftçi mağdur olduğu için bunun yarısı fiyatına satıyor. O anlamda fiyat e, çiftçi için tabii tabii çünkü yarısı fiyatı satıyor.
Yani bunu göze almış durumda mı?
Ne yapsın? E, bundan yirmi gün önce kadar Çiftlik ilçesine gittim. Orada Divarlı kasabasında yirmi beş kuruştan patatesi vermiş. Onu da ayrıca e, ıskarta dediğimiz seçerek aldığı için on beş kuruş civarında bir fiyata düştüğünü çiftçi söyleyince niye o zaman verdim bu kadar değersiz kalarak patatesi dedim. İfadesi aynen şöyleydi. Bu depoda çürüdüğü zaman bunu dışarı çıkarmak için vereceğim işçilik ücretini düşündüm. En azından işçilik ücretini karşılamamak adına bunu verdim depo boşalsın diye dedi. Yani artık çiftçinin bir bölümü patatesten vazgeçmişti. Çok gerçekten bir mağduriyet oluşmuştu. Bir bölümü çillenmişti, çürüme başlamıştı. İçinde bulunduğu koşullarda kendisine verilen fiyata razı duruma düşmüştü. Bu süreç içinde verilen e, kamyon üzeri seksen beş kuruş fiyat en azından bir can suyu oldu. Yani bunu e, ama burada tabii çürüyen patatesin e, alınmaması, onunla ilgili tespit yapılmaması, e, nasıl ki dol ve sel felaketinde çiftçiye bir destek sağlanıyorsa depoda çürüyen patatesin tespit edilip çiftçiye bir destek verilmemesi büyük bir eksiklik. Yalnızca iyi olan patates alıyorlar. E, çillenen, çürüyen e, çiftçi mağdur durumda. Onlara sahip çıkılması gerekiyor. Salt olarak iyi olanı alıp diğer patates çiftçisini kendi haline bırakmak doğru bir yaklaşım değil. Onun da borcu var, ilaca, gübreye, tohuma ve yeni ekim yapması gerekiyor. Zararının devlet tarafından mutlaka karşılanması lazım.
Evet. Ee, şimdi e, şu anda bir alım yapılıyor. Bu alım yapılırken e, karşılaşılan e, sorun ve sıkıntı nedir? E, zira daha önce e, aslında bu pandemi döneminde aşırı derecede e, iklim koşullarının, e, ekonomik koşullarının e, dayatmasıyla muhalefete ait e, belediyeler e, önce yerinde üretimle e, şey ürün alıyordu ve büyük kentlere getiriyordu.
Evet, çift.
Şimdi hükümet bu yolu e, seçti, daha doğrusu takip etti. E, bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Tabii belediyelerin tüm ürünü alma şansları yoktu. C H P'li belediyeler Niğde'den de patates alımı yapıp dar gelirli yurttaşlara dağıttı. Tabii davul zurnayla değil ama bunların yaptığı gibi değil. Aldılar, dağıttılar. Ne var ki üç yüz bin ton yalnızca Niğde'de patates halihazırda stoklardaydı. Onun için belediyenin bunların tümünü alabilme durumu yoktu. Devletin müdahale etmesi, Toprak Mahsulleri Ofisi eliyle alınması gerektiğini de çok kere söyledim. Şimdi yapılan uygulama doğru, geç kalmış bir uygulama ama burada iki yanlış var. Birincisi e, patatesi alırken taahhütname imzalattırıyorlar. Taahhütnamede gittiği yerde ürünün kabul olmasını esas kılıyorlar. Eğer ürün gittiği yerde kabul olmazsa ebatı, boyutu e, ve e, durumuyla ilgili iade edildiğinde nakliye ücreti ve işçiliği de senden alacağız diye çiftçiye taahhütname imza atıyor. Bu şu demek, yani gittiği yerde en iyi patatesi gönderiyorsunuz. Peki geriye kalan patatesle ilgili bir çalışma var mı? Yok. Tespit var mı? Yok. O üretici için ne yapacağı konusunda bir açıklama var mı? Yok. Yani çürüyen patates çürüyecek. Şu ana kadar toplamda yüz bine tona yakın da patates zayi oldu. Hayvan yemi oldu, çürümedi, çillendi. E bu çiftçinin zararını da devletin karşılaması lazım. Buna yönelik herhangi bir çalışma ortada görünmüyor.
Yani don,
Acilen Tarım İl Müdürlükleri tespit yapmalı, çiftçilerin depolarını gezmeli ve bunlarla ilgili de mağduriyeti giderilmeli. Ayrıca çiftçi kayıt sistemine dahil olması isteniyor. Dekar başına iki bin tonluk bir alım e, gösteriliyor. Yani verim yüksekse o çiftçiden dekar üzerinden alımı e, Ç K S'ye göre bakılarak yapıldığı için daha fazla ürünü alınmıyor. Bunun gibi kurallar koyarak ürünü alıyorlar. Esas olan çiftçinin mağduriyetini ortadan kaldıracak depoda bulunan tüm patatesin tespit edilip iyi olanın alınması, diğer için de zarar ziyanı karşılanması gerek.
şimdi e, biraz daha açmak e, adına soruyorum. E, çiftçi e, don vurması durumunda veya sel gelmesi durumunda, yani doğal afetler e, nedeniyle e, bir ürün kayboluyorsa e, devlet e, bir afet durumu söz konusu olduğu için bir müdahalede bulunabiliyordu. Ama diyorsunuz ki ürün kaldırılmış ama depoda bir afet var. E, bu dikkate alınsın mı?
Evet. Evet, evet. Tarsim üzerinden çiftçi kayıt sistemine dahilseniz dolu da sel de belli sigortalı olduğu için ürüne devlet destek veriyor. Ç K S'li olmayan orada da mağdur oluyor ama Cumhurbaşkanlığı'nın yetkisi var bu konuda. Çiftçiye o bir e, genelgeyle o destek yerine göre sağlanıyor. Şimdi depodaki patates de bir e, afet gibi. Yani depoda çürümesinin sorumlusu çiftçi değil. Yanlış tarım politikaları ve bu konuda e, verileri doğru değerlendirilmemesinin sonucunda ortaya çıktı. E, Tarım İl Müdürlükleri tespit yaparak bunları da tıpkı o zararlardaki gibi çiftçiden e, alıp e, bedelini ödemeleri ve çiftçinin bu konudaki mağduriyetini gidermeleri gerekir.
Peki. Şimdi daha önce ekonomik durumla ilgili bir analiz yapıldığında bir eve ne kadar et girdiğine dair veriler konuşulurdu ve tartışılırdı. Bugün patates ve soğan giriyor mu, girebiliyor mu? Bunu konuşuyoruz, bunu tartışıyoruz. Gündemimiz patates ve soğan. Bu durumda önümüzde de Ramazan, Ramazan ayının içerisindeyiz.
Patates ve soğan mı yiyeceğiz e, Ramazan boyunca?
Şimdi tabii şunu belirtmekte yarar var. Türkiye'de hububattan sonra en çok tükettiğimiz patates. Soğan da biliyorsunuz sofralarımızın vazgeçilmezi. Yani fakirin, fukaranın, garibin, kurabanın e, patates ve soğan e, mutfakta, sofrada, baş köşede yer bulur. Çünkü hububattan sonra e, hem eldesi hem de besleyici özellikleri nedeniyle kullanımı çok yüksektir. Gerçi bir ara mercimek de ülkemizde bildiğiniz gibi yerli mercimeğimiz vardı. Çok e, ilgi bulurdu. Onun çorbası da önemli bir katık olur bunlara. Ama artık mercimeğe de tohumunu bizden alan Kanada'dan ithal ediyoruz. Ürettiğimiz <laughs> kadar da mercimek ithal edip duruyoruz ne yazık ki. Şimdi tablo e, yok, yokluk ve yoksulluk, yoksullukla da buluştuğu için e, bu tür e, gıda ürünlerine talep artıyor. E, bu ürünün çiftçiden alınıp dar gelirli yurttaşlara dağıtımı doğru bir olay. Bunun yapılması gerekir. Belediyeler, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler de benzer yöntemlerle e, yurttaşların evde e, gıda ihtiyaçları için destek sağladı. Ama ortada şöyle de bir durum var. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi devlet Toprak Mahsulleri Ofisi eliyle patatesi depodan alıyor. Böylece depoda korunaklı olan depodaki patates de e, dar gelirli yurttaşlara ulaştırılıyor. Ama turfanda patatesin çıkmasına daha yirmi gün var. Böyle olunca piyasada bir boşluk oluşacak. Bundan da bazı fırsatçılar yararlanabilir. Patates bir süre içinde tekrar yüksek fiyatları görebilir. Ben birkaç yerde dikkatimi çekti. Karabük eski pazar pazarını gezerken parti görev vermişti. Oradaydı. Pazarda patates üç liraya satılıyordu. O patates Niğde'den yirmi beş kuruşa alınıp oraya getirip üç liraya satılıyordu. Şimdi de Toprak Mahsulü Ofisi iyi olan, dayanabilen depodaki patatesi aldığı için pazarda oluşacak bir boşlukla patatesin fiyatı yükselebilir. Dediğim gibi geçen yıl bu dönemlerde Mısır'dan Ticaret Bakanlığı patates ithal etmişti. Yine o duruma düşebiliriz. Ayrıca marketlerde e, kışlık patatesi taze patates diye satıp üzerine de üç lira etiketleri konuyor. Halihazırda turfanda patates daha istenilen e, olgunluğa ermediği için piyasaya çok sınırlı verildi. Baktım onlar kalın kabuklu patatesler. Yani yazlık patates ince kabuklu olur. Onu alacak tüketici patatesin kabuğunun böyle kavlamış gibi görürse o taze patatestir. E, e, kışlık patatesi taze patates diye yüksek fiyat koyup satan yerler var. Bu konuda da Ticaret Bakanlığı'nın hemen denetim yapması gerekir.
Yani vatandaşa etiket üzerinden, ürün üzerinden aldatıcı bilgilendirenlerle ilgili de Ticaret Bakanlığı'nın ve iktidarın mücadelesi gerekiyor. Bakınız, üretici yeterince korunmuyor, tüketici pahalı ürün alıyor. Arada aracılık sistemi sonucu oluşan ve birilerinin e, haksız kazanç elde ettiği bir sistem yürüyor. yirmi beş kuruşa kadar Toprak Mahsulleri Ofisi alıncaya kadar düşen patatesin üç liradan markette satılması, bunu kim kontrol edecek? Hiç şüphesiz ki siyasi iktidar. Çünkü devleti yöneten siyasi iktidar. Siyasi iktidarın serbest piyasa ekonomisi adı altında piyasayı serbest soygun düzenine çevirmesi ve bu konuda da hareket etmemesi kabul edilebilir bir durum değil. Bu anlamda iki bin dört ve iki bin on yılında çıkarılan düzenlemelerle de belediyelerin zabıtalar vasıtasıyla denetim yetkileri sınırlandırılıp merkezileştirildi. Yani sorumlu Tarım ve Orman Bakanlığı'nda, Ticaret Bakanlığı'nda.
Yani bura, burada e, tam aslında o soruya hazırlanıyordum. E, yani belediyelere bir şey söylemeyecek misiniz? Zabıta bunu kontrol etmeyecek mi diye soruma hazırlanıyordum. Şu anda belediyeler bu pazarda e, fiyat e, e, istikrarsızlığı,
O yetkileri O yetkileri biliyorsunuz merkezileştirildi. iki bin dört yılında çıkarılan ve belediyelerin yetkilerini merkeze alan bir e, düzenleme var, kanun var. Daha sonra da iki bin on yılında laboratuvarlarının da belediyelerin değerlendirme ve izlemeleri e, önü kesilen bir düzenleme yapıldı. Belediyeler yalnızca sokak hayvanlarıyla ilgili veterinerlik hizmetleri veriyor. Geçmişte belediyelerin laboratuvarları vardı. Bugün o laboratuvarlar hemen hemen önemli bölümü artık devre dışı kaldı. Yani e, iki bin dört ve iki bin on düzenlemesi belediye yetkilerini önemli ölçüde kıstı. Örneğin bir markette bozuk bir tavuk var. Günü geçmiş, zabıta gitti bunu tespit etti. Buna el koyamaz. Tarım İl Müdürlüğü'nden görevliler gelecek. Onlar ona el koyabilirler. Yani çok bilinmeyen bir olaydır bu konu. Ben e, başkan
çok merkezileşmenin de bir e, dezavantajı, evet.
Başkan yardımcısı yaptığım dönemde zabıta birimi bana bağlı olduğu için alandaki durumu yakinen biliyorum. Hatta e, yetkilerini aşan çalışmalar yapan birimler var. Onlar da doğal olarak yaptıkları iş doğru olduğu için müdahale edilmiyor. Yani normal koşullarda tüm denetim yetkisi Ticaret Bakanlığı ve e, Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesine alınmış durumda. Bunun değiştirilmesi gerektiğini ben mecliste iki kez basın toplantısı yaptım. Ürün denetiminde, gıda güvenilirliğinde ve piyasadaki durumun irdelenip incelenmesinde belediye yetkileri mutlak surette artırılmalı, işlevleri daha da zabıtanın fazlalaştırılmalı ve alınan yetkileri geri iade edilmeli. Yani gittiğiniz yerde yaptığınız denetimde ortaya çıkan olumsuzluklarda zabıta e, varlığını hissettirmeli. Keza biliyorsunuz, yeri gelmişken ben onu ifade edeyim. Daha önce iş yerlerinin portör muayeneleri ve akciğer filmleriyle gıdada çalışacak kişilerin kontrolü de belediyelerin zabıtaları eliyle yürütülür. Yasal düzenlemeye göre bu yetkiler de alınıp bunlar da gıda üreticilerinin kendilerine bırakıldı. Yani bunları yaptır denip yapılmayanın ne olduğunun takibi de ne yazık ki şikayet üzerine olursa bakanlık tarafından yapılıyor. Yediğimizi, içtiğimizi ve bunların içeriğini belediyelerin kontrol ederek bu anlamda da belediyelerin etkinliğini yeniden geriye döndürüp o konuda çalışma yapabilecek konuma taşımak da gerekiyor. Bu alanda da ciddi bir boşluğun olduğunu düşünüyorum. Çünkü ihbara dayalı olmanın ötesinde şikayetleri çözümleyecek Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yeterli denetim kadroları yok. seksen iki milyon nüfusumuza sekiz milyonun üzerinde de mülteci ve yabancı bir nüfus eklendi. doksan milyonluk nüfuslu bir ülkede Tarım İl Müdürlükleri hem veteriner hizmetlerini verecek, hem denetim hizmetlerini verecek, hem eğitim verecek. Bunun yanında çiftçinin sorunlarıyla ilgilenecek. Bütününe baktığınız zaman Tarım İl Müdürlüğü kadrolarının bunları yapabilme yetenek ve yeterliliği ne yazık ki mevcut kadrolarıyla yok. Oysa bu anlamda yapılması gereken gıda mühendisi, ziraat mühendisi, veterinerlerin daha çok görevlendirilmesi. Bugün bazı yerlerde, ilçelerde veterinerler e, gittiğin zaman idari işler yapar duruma gelmiş. Çünkü o işleri birinin yapması gerekiyor. Kadro yok. Veteriner alanda gidip hayvanla, e, besiciyle, eğitimiyle, aşılamasıyla uğraşacağı yerde e, alan dışında idari büroda çalışan durumuna getirilmiş. Yani çoklu yönlü burada da sorunlar var. Bunları da dönem dönem ben mecliste de dile getiriyorum. Basın toplantısı da yapıyorum. Ama biliyorsunuz gündem e, oluşmadan bu konular kamuoyunda eskisi kadar da yer bulmuyor. Çünkü sürekli kamuoyun değişken bir yapıya sahip. Sabah ayrı bir e, olay, öğlen ayrı bir olay, akşam ayrı bir olay ve gündem, gündem toplumun sorunlarıyla ilgili gündemler değil.
Gerçekten evet.
Yani öyle olaylar işte amirallerin e, bir bildiri yayınlaması on günümü alıyor ülkenin. Oysa doğal bir anayasal hak kullanılmış. O abartılarak, köpürtülerek kamuoyunun önüne getiriliyor.
Evet.
Getirilmesi gereken toplumun geleceğidir, tarımdır, gıdadır, eğitimdir. Buna benzer sorunların tartışılması.
Temel sorunlar biraz da gözden kaçırılması için bu, o, o tür işler e, bilinçli olarak sanki köpürtülüyor.
Evet, algıyla da e, sorunların gizleneceği sanılıyor. Bugün işsizlik on milyona erişmiş. Emeklisi, çiftçisi, esnafı, e, genci, kadını, her tarafta sorunlar var.
Evet.
Ülke ne yazık ki Avrupa'da iş cinayetlerinde birinci sıraya gelmiş. Hangi tarafından bakarsanız sorun yumağı.
Evet.
Ama tarımın özelliği ve önemi şu. Tarım hepimizi doğrudan ilgilendiriyor. Çünkü geleceğin devamı hava gibi, su gibi gıda, yiyecekle doğrudan ilgili. Onun için de tarımda yaşanan her sorun önemli.
Çok çok teşekkür ediyorum e, Sayın Gürer. E, çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için ve sahadan e, gözlemlerinizi de aktardığınız için.
Ben bir son söz şunu söyleyeyim. İleride bu sorunların yaşanmaması için dondurulmuş ve işlenmiş gıda olarak katma değerli ürüne patatesin ve soğanın dön-, oluş, döndüreceği tesisler bölgede yapılıp bu konuda özel sektör eğer girmiyorsa kamu eliyle bunların sağlanması ve gelecekte bu sorunların yaşanmaması için bugünden planlama yapılması gerekir. Aksi takdirde biz bu sorunları konuşmaya devam ederiz.
Yani e, arz güvenliği konusunda bir e, öneride bulunuyorsunuz. Belki de e, soğuk hava depolarının uygun koşullarının yaratılması e, bu sorunu büyük oranda da e, aslında azaltacaktır.
Onun dışında parmak patatesi olabilir, püre olabilir. Ekmeğe patatesin yüzde on unu katıldığında bayatlanması önlenmiş olur. Alkol üretilir, çeşitli yemekler yapılır. Yani bu ürünlerden e, çürümesi bir akıl tutulması, yapılmayan bir şey yok ki. Yani patatesten un da elde edebilirsiniz, püre de elde edebilirsiniz, dondurulmuş patates, parmak patates de yapabilirsiniz ve bunları yurt dışına da satabilirsiniz.
Evet.
Soğan için de böyle dondurup yurt dışına satabilirsiniz. Yani çürütmek en zor ve en e, olmayacak olanı biz onu yapıyoruz.
Evet.
Ne yazık ki.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Gürer. Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Kolaylıklar diliyorum.